Harem kurmuş kendine. Cariyeleriyle buluşuyor.
Sanırım kızın biri diğerinden haberi var. Ama ilk konuştuğu kızın haberi yok olaylardan. Yani kız boynuzlanıyor ama haberi yok.
Bu neydi ya şimdi?
Pardon. Ya benim acilen bir sevgilimi aramam gerekiyor. Dakikanız varsa arayabilir miyim ya?
Tabii.
Şöyle otursam bir saniye. Sağ olun ya. Bir erkekten de istemek istemedim numara şey olmasın diye.
Sıkıntı yok.
Aşkım Eren ben. Evet. Yok şarjım bitti ya. Ben geldim dolmuş durakların oradayım. Tamam. Kaç dakika? 10 dakika. Tamam. Orada bekliyorum. Hadi gelince tospik kafanı yiyeceğim. Hadi kapat bakalım. Hadi öptüm canımın içi. Hem de dakikanız varsa bir arkadaşımı daha arasın.
Tabii tabii.
Çok özür dilerim ya.
Yok sıkıntı yok.
Şarj bitince de telefonsuz hayat olmuyor ya.
Tabii.
Alo. Bebito Eren ben Eren. Yok şarjım bitti ya. Şimdi bu benim Ebru var ya. Ha. O geliyor 2 dakika onunla gör. Ya şey 5 dakikaya buradaymış. Bir yarım sonra duracağım sonra sana geleceğim. Tamam da söyleyemiyorum işte. Ayrılamam ondan da şu an. Değiliz ama ayrılamam yani. Tamam gelince konuşuruz bunu. Ne yapayım ne yapayım bilemiyorum. Onu da seviyorum ayağına geçiniyorum işte. Ama seni seviyorum yani. Hadi bay bay. Buyurun. Çok teşekkür ederim ya.
Rica ederiz.
Rica ederim.
Ve çantam biraz ağır. Akbil doldurup gelsem çantam burada kalsa 2 dakika göz kulak olsanız. Hemen geleceğim alacağım zaten.
Tamam sıkıntı yok.
Vallahi aranıza koysam şimdi önemli de eşyalarım var.
Kalsın tamam. Tamam. Değil, sıkıntı yok.
Siz ne yapıyordunuz bu arada burada?
Duruyoruz.
Boş.
Eve gideceğiz ya biraz vakit geçsin.
Hı, aynen.
Ha tamam. Şimdi siz çok güzelsiniz bu arada.
Ay çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yani hani hayatımda gördüğüm en iyi ikili olabilirsiniz. Gerçekten gözleriniz çok güzel ikinizin de. O zaman hemen gidip geliyorum.
Şaka mı?
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne? Allah Allah.
Bir de G'ye benziyor.
Çantasını gasp edeceğim şimdi.
Kanka tombik tombik kafam mı dedin?
<laughs> Tombik kafanı yiyeceğim.
<laughs> Hepsi böyle yayınladı.
Hayatımda gördüğüm en güzel ikilisiniz. Erkek dediğin.
Kanka herhalde ikimiz de alacak.
Ne bekliyorsun? Ha.
İkimizin de gözleri çok güzel. Dörtlemeyi düşünüyor herhalde.
Biz de vapura gidiyoruz. Var çocuğun.
Bir de biraz da G'ye benziyor.
Harem kurmuş kendine. Cariyeleriyle buluşuyor.
Ay bir de şimdi 30 saat gelmez şimdi bu gider tombik kafasıyla falan buluşur.
Cidden. <laughs> Ya da yeni bir tombik kafa bulur. Sonra Instagram'a gönderi atıyorlar. Niye erkeklere güvenilmiyor? Niye kızlara güvenilmiyor? Bu yüzden. O kız da işbirlikçisi görmüyor musun? Ne zaman ayrılacaksın diyor. Fallik.
İnsan olduğumuz Allah.
<laughs> Açacağım bakacağım şimdi ne var. Hayatımda gördüğüm en güzel ikilisi ne demek? Böyle bir şey yok.
Ha ikimiz de alacak işte.
İkimiz de 4 tane olacak.
Bak dörtleyecek. Kim bilir 6, 8, 12.
Evet. <laughs> 15.
Tabii.
Gözlerimize iltifat etti. Şimdi gelir Instagram ister görürüm bir de.
Sen verirsin kesin.
Asla vermem.
Takipçi kasmak için verirsin.
Ha, yok istemem. İnsanın takipçisinin de karakterlisi olur.
Tombul kafalısı var işte yapacak.
<laughs> Tombul kafalı.
Sağ olun ya, teşekkür ederim valla. Çantama şöyle alayım.
Rica ederiz.
Çok ayrılmanıza gerek yok. Ya yoruldum sabahtan beri çantam vesaire olunca. Instagram kullanıyor musunuz?
Yok kullanmıyorum. Kullanmıyoruz biz.
Ha.
Kapat.
Siz hep şey mi yaparsınız böyle? Birisi yanınızdan gittiğinde arkasından konuşur musunuz?
Ne alaka?
Yani ben gider gitmez yani yardırdınız arkamdan.
Ardırmadı, biz kendi aramızda sohbet ediyorduk.
Estağfurullah, hiç öyle bir şey yapmadım.
Allah Allah. Böyle bu kadar arkamdan konuşacağınızı bilseydim ben daha fazla şey yapardım. Ben ayrılmazdım yanınızdan bu arada. Gerçekten bu kadar da haysiyetsiz değilim. O kadar da konuşmayın arkamdan. Çünkü çantamın içinde bir mikrofon vardı. Size de bir kamera şakası yapıyordum. Size bilerek dedikodu malzemesi verdim ve kamera <laughs> güzel dedikodu yapıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kadar Kurguysa sıkıntı yok.
Yani kurguydu değil mi bu iki?
Hayır hayır, ikisiyle de konuşmuyorum.
Sen karakterli bir insansan sorunumuz yok.
İki tane kız yok. YouTube'da yayınlayabilir miyim sosyal medya hesabımda?
Sıkıntı yok.
Pardon, merhabalar ya. Oturacak yer yok da şuraya otursam olur mu şöyle? Sizin dakikanız var mı acaba ya? Benim telefonum bir içeriye borcu var. Arayamıyorum şu an. Kilitlediler şeyimi, sim kartımı. Bir kız arkadaşıma haber vermem gerekiyordu da burada bekliyorum. Varsa arasam nasıl olur? Ha tamam. Ha. Teşekkür ederim ya, sağ olun. Böldüm sizi de, kusura bakmayın. Alo. Ceren ben Eren. Yok aşkım ya. Aynen telefonum kilitlendi de arkadaşlardan arıyorum. Ha benim yolda Ahmet diye arkadaşım vardı. Ahmet verdi telefonu ya, sağ olsun. Onun numarası bu. Aynen Ahmet'in. Tamam. Şey ben şimdi Kadıköy'e geldim de. Aynen. Tamam. Tamam taksi duraklarının orada bekliyorum. Tamam aşkım, hadi görüşürüz. Hadi seni seviyorum aşkım. Pardon. Sevgilim aradı da bir arkadaşım daha arayabilir miyim acaba? Siz de şey gibi... Tamam siz çok sağ olun. Alo. Fatma ne haber? Eren ben Eren. Aynen ya, başka birisinden arıyorum. Ya şey telefonum kilitlendi ondan. Şimdi şey diyeceğim bir tanem ya. Ben şimdi Ceren'le buluşacağım. Bir saat geçireceğiz zaten onunla. Sizinkiler evde mi? Tamam ben sonra sana geleceğim zaten. Aynen biraz vakit geçirelim. Ya ama aşkım ilk ona gitmek zorundayım. Ya ben gelemiyorum sana, ne yapayım? O bilmiyor seni ama sen onu biliyorsun. Sen burada anlayışlı olman lazım. Tamam tamam. Tospik kafanı öperim. Hadi bay bay. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ya bir an telefonum kilitlendi öyle hattım arama yapamadım.
Tamam, sorun değil.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben şuradan bir akbil doldurup gelmem lazım. 2 saniye çantamı size versem bir baksanız nasıl olur?
Bunu buraya bırakın zaten.
Aha. Şöyle aranıza koyayım, çalarlar falan orada unutursunuz.
Tamam. Al. Bu neydi şimdi?
<laughs> Anlamadım.
Bu neydi? Ben ilk şey dedim yani kız aradı. Sonra şey dedi. Normal konuştu.
Arkadaşımın
Hayır hayır ilk normal konuştu. Ben eve gelebilirsin falan gibi şeyler söyledi.
diğer kıza bana söyledi. Vardı.
Sanırım kızın biri diğerinden haberi var. Ama ilk konuştuğu kızın haberi yok olaylardan. Yani kız boynuzlanıyor ama haberi yok.
Bu neydi ya şimdi?
Ben gerçekten şoktayım.
Pardon ya, paramı unutmuşum da. Onu alayım gideyim, kusura bakmayın.
Yok hayır.
Yok kalkmıyor.
Birazdan kalkacağız.
Bu arada siz ne kadar güzelsiniz ya. Instagram'ınız var mı geldiğimde alsam? Yani kullanıyor musunuz daha doğrusu?
Anlamadım.
Tamam ben bir yükleyip geleyim.
Bu şimdi bize yürüyor ya. <laughs> Bu nasıl bir tip, bu nasıl bir kafa? Ne anlatıyor ama?
Bunda ne buluyor acaba? Yani aldatıldığını bilerekten.
Ben
<laughs> Kaç tane kızı bir yerde daha
bir de ikinci kızın gururu nerede? Neden sen birinin sevgilisi olduğunu bile bile evine çağırıyorsun? Ben gerçekten...
Alım ya. Valla çantama o kadar baktınız. Şöyle bir iki saniye otursam dinlensem.
Tamam.
Ya şey sabahtan beri taşıdığım için çok sıkıntı oluyordu. Ağırlık yapıyordu da ondan dolayı şey yaptım. Bu arada telefon için çok teşekkür ederim. Ama bir şey diyeceğim ya. Ayıp değil mi? Hani az önce daha hemen ben gittikten sonra arkamdan konuşuyorsunuz. Yani ben mesela dedikodu yaparken yerin kulağı vardır derim ya da havanın kulağı vardır derim. Duyarım derim.
Evet.
Ama yani siz öyle iş patır patır konuştum abi. Gerçekten yakıştıramadım ama yani.
Anlamadım, siz bizim sesimizi nereden duydunuz?
Ya, martı kuşları var ya, hani martı bilirsiniz. Onlar böyle arada bir konuştuklarınızı dinleyip bana getiriyorlar. Duyabiliyorum onları.
Bence söylediğiniz şey hiç komik değil bu arada.
Değil mi? Tamam. O zaman belki benim yaptığım şey komiktir. Şey söyleyeceğim. Çantanın içinde mikrofon vardı ve size bir kamera şakası yapıyordum. Aslında kız arkadaşlarım falan aldatmıyorum. Öyle bir boynuzlama da yok. Ya da Instagram'da bilerek istedim. Konuştunuz. Çok teşekkür ederim de bu arada.
<laughs> Evet.
Bunu YouTube kanalımda yayınlama şansı var mı acaba?
Evet, yayınlayabilirsiniz.
Okay.